Ben şahsım ve teşkilatım adına, bütün yönetim kurulu arkadaşlar adına katılımcı esnaflara, ortaklarımıza teşekkür ediyorum. Yoğun bir kalabalık vardı. Gerçekten teşekkürler. Başta Sayın Valimize teşekkür ediyorum. Siyasi partilere, oda başkanlarına ve katılımcı esnaflara. 1,5 saat gibi bizi orada beklediler, dinlediler. Esnafın sorunlarını anlattık ve 2022'nin yıl sonuna doğru esnaf kefaletin müracaatlar çoktu ama biraz para sorunumuz vardı. Bu para sorununu ve 2023'ün ilk ayında çözdük. Para hiçbir sıkıntımız yok. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı'nın 10 Ocak'ta bir esnaf buluşması vardı. Orada biz dertlerimizi anlattık. Bütün Türkiye'den geldiler. Acayip bir kalabalık vardı. Esnafın sorunlarını dinledi. Biz birebir hem dosya götürdük, verdik kendilerine ve anlattık. 20 yıl önce ki örneğin gelen paranın bir celsede ayın 15'inde bu paramızın hepsi geldi. Para sıkıntımız yok şimdi. Esnafımızın eğer şeyi olduğunda zaten onların yanındayız. Onlar da bizi biliyor çünkü o dünkü kalabalık onu gösterdi yani. Esnaf olmazsa biz olmayız. Bilincindeyiz. Birlik beraberlik içinde kapımız sonuna kadar açık. Eğer esnafımız zor durumlar sıkıştığında, herhangi bir şey olduğunda bize müracaat etsin. Biz bir hafta, 3 gün, 5 gün içinde zaten esnafın hesabına bu parayı yatırıyoruz yani. Veriyoruz işte. Bunun yanında veriyoruz. Yine şartları var işte, kefili var. İşte fazla bir para alıyorsa aynı devlet dairesi ipotek isteniyor. Bunları da esnafımız getiriyor, veriyor ve elimizden geldiği kadar da kayıtsız şartsız yardımcı oluyoruz. Olmak için de biz buradayız yani. Bu koltuklar araç. Gereç olan bizleriz yani. Ben şahsım ve teşkilat olaraktan gerçekten teşekkür ediyorum. İyi bir kalabalık vardı. Bizleri yalnız bırakmadılar. Bütün esnaf kardeşlerim de inşallah bundan sonra da iyi hizmetler vermek için buradayız.